Herkese merhaba. yirmi beş yıldır endüstriyel sektörlerde kendini kanıtlamış bir SCADA yazılımı var. Şimdi de yeni versiyonuyla karşımızda. Bu yazılım gerçekten sektörlere yön vermeye devam ediyor. Sıfır kurulumla uzaktan WinCC ekranlarına erişebildiğiniz bir tool, WebUX. Artık C desteğiyle WebUX'i projelerinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Gelişmiş üç D desteği WinCC versiyon sekiz ile beraber kullanıma sunuluyor. Bu sayede üç boyutlu modeller SCADA ile birleşiyor. Arıza müdahaleleri, onarımlar ve hatta eğitimler çok daha yenilikçi ve pratik hale geliyor. Bu konu gerçekten ilginç. REST A P I artık WinCC versiyon sekizde kullanımda. Microsoft Azure ve Amazon Web Service gibi bulut teknolojilerine kolayca bağlantı sağlayabiliyoruz. Bu da demek oluyor ki artık webde işler daha da kolaylaşıyor. Gelişmiş WinCC Channel Diagnostic, WinCC Unified paneller ile kolaborasyon, ProDiag ile gelişmiş diagnostik, tabii ki WebUX ile gelişmiş bir web deneyimi sizleri bekliyor. Bütün bu yenilikler artık sizler ve bizler için daha erişilebilir konumda.